Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir şiş örgüsüyle sizlerle birlikteyiz. Özellikle çeyizlik yeleklerde de tercih edebileceğiniz çok güzel duran bir örnek yapacağız arkadaşlar. Benim elimde e, bu ipin her renginden olduğu için anlatımda genelde bu markayı tercih edip gösteriyorum. Ama siz istediğiniz her kalınlıkta özellikle angora yünle de yelek olarak çalışabilirsiniz ki özellikle ben modelin Pinterest'te e, koton e, bir iple böyle daha mevsimlik bir hırka olarak çalışılmış halini gördüm arkadaşlar. Onun üzerinden örneği çıkarttım. E, bir tane desenimiz toplam yirmi ilmekten oluşuyor. Örneğimiz için yirmi ve yirminin katlarında ilmek sayısı atıyoruz. Artı sonuna sadece kenar ilmekli, ilmeklerini ekliyoruz. Ben de bu şekilde tek desen çalışması yapacağım. Çünkü iki desenin E, görüntüde bağlantısı var gibi gözüküyor ama bağlantısı yok. O yüzden tek desen üzerinden anlatımını yapacağım. Toplam yirmi iki tane ilmek var şişimde. İster bir lastik çalışması yapın, isterseniz örneğe direkt de bir diş haroşa boyu üzerine kurarak başlayabilirsiniz. Birinci sırayı örneğin ön yüzünden kuruyorum. Dikkat edilmesi gereken bir sıra. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilk iki tane ilmeğimi alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek dolayarak artırıp bir düz örüyorum. Tekrar bir ilmek daha dolayıp artırıyorum ve toplam beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. beş adet düz ilmekten sonra sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Ben deseni iki bölümlü olarak çalıştım kendimce. İlk bölümü buraya kadar olan bölümüydü. Şimdi ikinci bölümüne başlıyorum. Yine alttan batıp hemen sağ tarafa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Akabine beş tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek artırdım, bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıp kalan iki ilmeğimin de yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Tam birinci desenimizin bitiş noktası. İkinci desene başlarken arkadaşlar hemen şu ilmekten, yani iki ilmeği sağ kesip başlıyorsunuz. İki desen arasında ilmek yok. Sonda en sonda kenar ilmeğimizi de örüp birinci sıramızı, kurulum sıramızı yapıyoruz. İkinci sırası örneğin tersi. Zaten modelimiz sadece ön taraftan kuruluyor. Tersinden hiçbir işlem yapılmadığı için basit bir model. Baştan sona bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp tamamlıyoruz.
Geliyoruz örneğin ön yüzdeki üçüncü sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Her sıra başlangıcımda aynı şekilde iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru keserek başlıyorum. Kestiğim ilmeğimin arkasına bu defa bir tane düz ilmek örüyorum. Tam bu noktaya önce bir ilmek arttırıp bir tane düz ilmek örüyorum. İkinci artırmamı da yapıp dört adet düz ilmek örüyorum. iki, üç, dört. Sonrasında bakın zaten sol kesim ilmeğimiz ve arkasındaki bir tane ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. Hemen devam ediyoruz. Yine iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına bir, iki, üç, dört adet düz ilmek örüp bir ilmek artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıp burada yine oluşan bir düzümü örüp sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesip sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sıra örneğimizin tersi, bütün ilmeklerimizi aynı şekilde baştan sona arkadaşlar ters örüyoruz ve ön yüze örneğimizin beşinci sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip başlıyoruz. Arkasına iki tane düz ilmek örüyorum. Tam bu noktaya bir ilmek arttırdım, bir düz ördüm. Tekrar bir ilmek arttırıp üç adet düz ilmek örüyorum. iki ilmeği yönlerini değiştirdim. Sola doğru kestim ve yanına hemen alttan batıp iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Bir düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. iki ilmeği düz örüyorum ve kalan iki ilmeğimin de yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. En son kenar ilmeğimi ördüm ve sıramı tamamlıyorum. Örneğimizin altıncı sırasını baştan sona ters ördükten sonra yedinci sıramızla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Kesilen ilmeğin arkasına bir, iki, üç, Bir ilmek arttırdım. Bir düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. İki tane düz ilmek örüyorum ve sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Sonra iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. İki ilmeği düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmeği düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum ve sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Ön yüzdeki yedinci sıramızı tamamlamış olduk. sekizinci sırası tersi, yine baştan sona ters ördükten sonra dokuzuncu sıramızda devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bir ilmek arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum ve tekrar bir ilmek artırıyorum. Şimdi burada bir tane ilmeğim kaldı, onu ördüm ve sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. Aynı şekilde yine iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, bir ilmek arttırdım. Yine bir tane ilmek düz örüyorum, bir ilmek arttırdım. bir, iki, üç, dört ilmeği düz ördüm ve sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra ön yüzdeki dokuzuncu sıramı bitirdim. onuncu sıramız yine ters. Baştan sona ters örüp ön yüzdeki on birinci sıramızla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek artırdım, bir ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım ve kalan iki ilmeğimin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Yine iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip bir ilmek artırıyorum. Bir ilmeği düz örüp bir ilmek artırıyorum ve oluşan beş tane düz ilmeğimi örüp sıradaki kalan iki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum ve sola doğru kesip sıramı kapatıyorum.
on ikinci sırası örneğimizin tersi. Yine baştan sona ters ördükten sonra baktığınızda aslında ajur örneklerimize en alttan en üste kadar geldik ve hiçbir ilmek kalmadı. O yüzden örneğimizin on üçüncü sırasında yeni örneğe başlamadan önce bir sıra bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak örüyoruz ve iki desen arasında bir sıra düz ilmeğimiz örneğimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Tamamını tüm ilmeklerimizin on üçüncü sırasında ön yüzden hepsini düz olarak örüyoruz. Ve en son on dördüncü sıramız örneğimizin tersi. Burasını da baştan sona ters ördükten sonra örneğimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sıradan itibaren yine en alttan birinci sıradan başlayarak aynı deseni bu şekilde uyguluyoruz. Çok basit bir model. Uygulaması çok zevkli. Ee, aslında aynı tekrar farkındaysanız şurası tam orta bölümü oluyor. Bir de bitmiş halini gösterelim. Ben e, örneği angora yünle çalıştım. Angora yünde de düşüşü muhteşem gerçekten. Belki kamerada rengi biraz daha açık gözüküyor ama çok güzel bir e, pudra tonu bu modelimizin de. Biz şu an burada üç desen çalışması var. iki desen yan yana geldiği için e, bir ara desen oluşmuş gibi gözüküyor ama aslında ortasında hiçbir ilmek yok. Bakın, başlangıç ve bitiş. Bir desen, diğer ikinci desen burası. Çok kalın olmayan koton yünlerle bu modeli de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ben başlangıçta iki diş haroşa boyu yaptım. Ee, Angora yünümüz ince diye. Ama örnekte ördüğümde bir diş ördüm. Ee, bir tık kalın olan iple. İkisi de çok güzel durdu ama yine dediğim gibi dilerseniz örneğin altına lastik çalışması da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel duran, çok basit ve çabuk ilerleyen bir model anlatmak istedim. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.